Daha eğlenceli olsun ve birbirimizi ne kadar tanıyoruz'a çevirdik. Ben tahtayla yazmak istiyorum. Sana da defter kalıyor. Hemen kalemimi alıyorum ve ilk soru bence senden gelsin ya. Ben bu ayağımı kasmaya taktım, şu anda kasmayacağım.
Peki, soruyoruz.
İlk sorunu alalım.
En sevdiğim marka. Yazıyoruz.
Tamam, yazdım ben ya.
Gerçekten mi?
Yazdım.
Neymiş?
Nike, çünkü ayakkabıları da şu anda Nike.
Nike.
İlk soru da benden gelsin. Benim ilk sorum. Doğum günüm ne zaman? Ay, yıl, tarih.
Oho, tarihi biliyoruz tabii ki. Şimdi tarihi bilmesek ayıp olur.
Ay, yıl, tarihi doğru istiyorum.
Oy, senin doğum gününe kaç ay kalmıştı ya?
24 ay var.
Hatırladığıma göre böyleydi. Evet. Ve ama ayı tam hatırlamıyorum. Günü ve tarihi hatırlıyoruz yani. Tarihi hatırlamıyorum.
Ana
Evet. 2, 1.
10, 9, 8.
25 2009 ama ay bilmiyorum. <laughs> Doğru mu? 25 9.
25 doğru.
2009.
2009 yanlış.
Nasıl? 2009 Doğumlu değil misin?
Yanlış. Hayır. Ben 25 Mayıs 2010 doğumluyum.
Oh,
Ben ortalıklarda 12 yaşındayım diye geziyorum.
Neyse. Evet. Geçelim diğer soruya. Evet.
Çok hatırlamıyorum ama neyse.
Ben soruyorum değil mi?
Evet.
Doğum tarihimi ben de soracağım.
Okey.
Bilemez.
Eminsin.
Evet, değilim.
Çok eminsin.
Değilim.
Ayın ismini tamamen karıştırıyorum ama galiba buydu.
Ay benim kaçtı ya? Yani daha neler?
Olur.
Yok, olmaz bence. Burası böyle benim doğum tarihim.
25 Ağustos 2008 8. ay olarak yazmıştım bu arada.
Evet, doğru. 25.
Teşekkürler. Ben bilirim. Ben dikkat ederim öyle şeylere.
Ve aramızda iyi bir fark yok artık.
Hiçbir fark yok. Boy farkımız bile yok.
Evet, geçelim diğer soruya. Buyurun diyeceğiz.
Ayak numaran kaç?
Aa, bunu bilmeyen şey.
Ara istiyorum ama mesela 36 37.
Tamam.
Öyle bir şey istiyorum.
Arkadaşlar tüm her yere yazmışım, bulamıyorum şimdi. Tamam. Tabii kesinlikle bir tane vardı bende. Arası.
Yani 40 diyelim. Yani pardon söyle. 39 arası 40 diyorsun.
37-40.
Nasıl?
37 ile 40. 37-39 pardon.
Evet, soruyoruz.
Soruyoruz diye cevabı yazmaya başladım.
En sevdiğim hayvan nedir?
Okey.
Köpek diye cevap veriyorum.
Köpek.
Annenin yavrusu kim olur? Kedi olur tabii ki de.
Kelebek.
Kelebeğin ömrü 4 gündür.
Kelebeğin ömrü bir gün.
Yok, ben soracağım sana.
Ucuz. Evet.
Ucuz. En yakın arkadaşım kim?
Tanımıyorum. Tanımıyorum. Ben arkadaşlarına karışmıyorum. Ama büyük ihtimal budur diye düşündüğüm için bunu yazıyorum. Yani bir tek bunu tanıyorum ben. Ben.
Evet, işte. Öğreniyorsunuz, öğreniyorsunuz. Buradan geçersin artık neyse.
Onlar bilmiyordular bizim şu an ne yaptığımızı. Onlar bizim babamızın ne sevdiğini öğreniyordu, değil mi? <laughs>
Hayır biz 2 milyon takipçimiz o. Neyse boş yapma. Neyse. Kanalımızın sonuna geldik.
Ne? Kız ne geldik? Dur daha bir şey olmadı. Bir daha devam edeceğiz. Bir soru daha var.
Ha, bir soru daha yapıyoruz.
Evet, son sorumuzu soruyorum.
Buyurun.
Ben de en sevmediğin iki şey.
Oo yapma.
Yaptım. Hayır, benim kendimde en sevmediğim üç şeyi yaz.
Ne bileceğim ben yani. Ben düşündüğüm.
Kalemim yazmıyor. Yönetmenim. Kalemim yazmıyor ama. Burada üç tane farklı kalem var da işte şey yazıyorum şu an. En sevmediğim, kendi en sevmediğim huylarımı da bilmiyorum. He buldum. Yalanları da yazacağım. Yok ne yapayım.
Ve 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 şey evet.
Yazdım. Hiçbirinden utanmıyorum. Hepsinde de mutluyum.
Ay böyle
Yılanlık, yalan, dedikodu.
pislik, sakız patlatma ve böyle şey yani böyle oluyor ya. Şu ses.
Tamam anladım.
Aynen. Heh.
Şöyle ki ben sakız patlatamıyorum. Öyle bir yeteneğim yok. Bence çok büyük bir yetenek o.
Nasıl?
Bende yok.
Yok çok da büyük değil.
O şeyler ben yapmam. Yapsam da beni sinir etmez.
Evet yapıyor nasıl oluyor?
Ama beni sinir etmiyor.
Bilemedik diyelim.
Bilemedi yine. Bu durumda arkadaşlar
Bu arada onunkileri hiç doğru değil.
benim yılanlık var, dedikodu var, her şey var. Hatta en büyük dedikoduyu da bundan yaptık. Hatta 2 dakika önce yaptık.
Hayır, ben dedikoduyu sevmem. Ben dedikoducu değilim. Ben sütten <laughs> çıkarak kaşık da değilim.
<laughs>
Yani böyle kendi halinde de biriyim.
Hayır, bak sen busun.
Pozitif de diyemem. <laughs> Yani yalan.
Hayır, sen sütten çıkmış ak kaşık değilsin. Sen busun bak.
Bu ne ya? Hayır, anlamadım yani bir şey.
Bir dakika, pardon, çok büyük yazmışım, özür dilerim. Şu anda bomboş beklediğinizi biliyorum, özür dilerim.
Anlamadım.
Yani beklemediniz, büyük ihtimal çıktınız.
Keseceğiz buradan.
Ben burayı hızlandırırım, bir şekilde ulaşır size o.
Keseriz keseriz. Direkt gelir. Ya bu ne ya? Tamam tamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir dakika bir şey yapamadı ya. Anasını.
Bakın bu arkadaş bu. Sütten çıkmış ak kaşık.
Evet. Sütten çıkmış ak kaşık değildi.
Sütten çıkmış bir ak kaşık kendisi.
Uzatmayalım. Sütten çıkmış ak kaşık da olabiliriz. Normal insanlar.
Neyse. Evet arkadaşlar, 10 dakikalık bir video yaptık. Biz bunu herhalde bir 5 dakikaya falan indireceğiz. Geldik videomuzun sonuna.
Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.